Kanalımdan herkese iyi günler arkadaşlar. Bu iki bataryamız İstanbul'dan bizlere gönderildi Kırşehir'e ve bunlar liona çevrildi. iki bin miliamper sıfır pillerle. Bizleri tercih ettiği için müşterimize teşekkür ediyoruz. Sizlerin de varsa yardımcı oluruz. Yerimiz Kırşehir'de arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde hiçbir sıkıntısı yok. Ee, şarj istasyonu ise arkadaşlar kendi e, şarj aleti üzerinde işlem yapacağız. Müşterimiz kendi şarj aletine takarak e, bataryaların şarj e, dolumunu sağlayacak. Normalde biz şarj aleti olmasaydı bunun belirli bir yerinden, müsait bir yerinden, alt kenarlardan bir dişi jack takarak e, müşterimize o şekilde gönderiyorduk. Müşterimiz de oradan e, bataryanın şarjını dolduruyordu. Evet, resimlerini parça parça sizlerle paylaştık arkadaşlar. Dediğim gibi e, videonun başında da. Umarım beğenmişsinizdir. Gerekli e, tabi tedbirleri aldık. E, nasıl söyleyelim? Sıcak silikonlarını sıktık, e, kaplamalarını yaptık vesaire vesaire. Şu an halihazırda hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Müşterimize Allah izin verirse göndereceğiz, yarın kargo yapacağız. Evet, tekrardan söylüyoruz. Yerimiz Kırşehir'dedir. Bizlere ulaşabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olursanız arkadaşlar, destek olursanız bizlere e, gerçekten teşekkür ediyorum sizlere. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.